Herkese selamlar dostlar. Yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere kısaca vize reddine sebep olabilecek bazı hususlardan bahsetmek istiyorum. Size gerçekten kısa ve bilgi verici bir video yapmak istiyorum. O yüzden de fazla zamanınızı almayacağım. Bu arada bunlar benim kendi düşüncelerim. Ben kesinlikle konsolosluk görevlisi vesaire değilim. Bunları yaparsanız %100 alırsınız veya almazsınız diye bir şey diyemem. Ama tabii videonun başına söyleyeyim. Burada vereceğim bilgiler gerçekten önemli. Bunlara dikkat etmeyip de red alan çoğu kişi olmuş. O yüzden de sayacağım maddelere mülakata gitmeden önce dikkat ederseniz sevinirim. Sizin açınızdan iyi olur. Bu arada kanalı ilk defa ziyaret edenler için kendimi kısaca tanıtayım. Ben Cem Kaplan. Gezi, seyahat, yurtdışı, doğa ve kampla ilgili ve vizelerle ilgili içerikler üretiyorum. Bu videoyu da vizeye başvurmayı düşünen veya red alan bir arkadaşınız varsa ona gönderebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Hemen videoya geçelim. Sevgili dostlar, vize reddinin büyük etkenlerinden birisi vize mülakatına hazırlanmadan gidilmesinden kaynaklanıyor. Bunu ta vizeye başvurmadan önce yapmanız lazım. Vizeye başvurmadan önce gerekli hazırlıkları yapmanız lazım. Biliyorsunuz mülakata gitmeden önce daha önce DS-160 formunu dolduruyorsunuz. Yani turist vizesi alanlar için. Bu formda size zaten Amerika'ya niçin gideceğinizi ve ne yapacağınızı, nereye gideceğinizi soruyor. Sizin oraya yazdığınız bilgilerle mülakatta söylediğiniz bilgiler çelişirse bu bir probleme sebep olabilir. O yüzden vizeye başvururken planınızı iyi yapın, formunuzu ona göre doldurun. Vizede size sorulan cevaplara da ona göre cevap verin. Yani hangi vize türü için başvuruyorsanız o vize türü için gerekli hazırlıkları yapmanız lazım. İşte turist vizesi de ben atıyorum Kaliforniya'ya gideceğim, 5 gün kalacağım. Ondan sonra şuraları şuraları gezeceğim diye hatta yapabiliyorsanız gün gün planınızı yapın bence. Red almanıza sebep olabilecek ikinci bir hususta yanlış bilgi ve belge sunmak. Eğer siz bir aydır çalışıp bir yıldır çalışıyorum derseniz veya bankada bu kadar param var deyip de bunları banka hesap dökümünüzde bunlar çıkmazsa, bunlar örnek veriyorum tabii ki, problem yaşayabilirsiniz ve red almanıza sebep olabilir. O yüzden de her zaman gerçek ve doğruları söyleyin arkadaşlar. Hani belki küçük bir hatanız sizin orada vize almamanıza sebep olabilir. Bir başka sebep arkadaşlar, bu da vize mülakatlarında çok yapılan yanlışlardan bir tanesi. Size sorulan sorulara çok uzun uzadıya cevap vermek ve lafı dolandırmak. Eğer size bir soru sorulursa sadece onun cevabını verin. Yani arkasını anlatmanıza gerek yok. Mesela atıyorum ne iş yapıyorsunuz? Ben marangozum. Ama siz şöyle cevap verirsiniz. Ben marangozum. Burada çalışıyorum, bu fuarlara gidiyorum, buralarda iş yaptım. Yurt dışına çalışmayı düşünüyorum işte vesaire. Ayrıca Türkiye'nin her yerine gidiyorum. Şunları da biliyorum. Şu yeteneklerim var vesaire vesaire. Lafı uzatırsanız gerçekten de hoş olmayan bir durum. Hani soru neyse kısa ve net cevap vermeye çalışın. Lafı fazla dolandırmamaya çalışın. Vize mülakatlarında yapılan hatalardan birisi de Düzgün kılık kıyafetle gitmemek. Bence bu, tabi bunlar yazılı kurallar değil. Fakat gerçekten de bu mülakat ikili ilişkiye dayandığı için ve direkt karşınızdakini işte hem vücut dilini okuyorsunuz hem bir nevi aklını okuyor karşınızdaki kişi. O yüzden bence giderken kılık kıyafetinize önem verin. Bu ayrıca karşıdaki kişiye gösterdiğiniz saygıyı gösterecek çünkü. Hani böyle çok salaş gitmeyin, şortla tişörtle gitmeyin. Ama böyle klasik bir tarzda temiz ve düzgün bir şekilde gitmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum ben. Ben bunun da önemli hususlardan birisi olduğunu düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar Amerika vize başvuru süreciyle alakalı diğer videolarımı da izlerseniz orada da işinize yarayacağını düşündüğüm bilgiler var. Buraya linkleri koyarım veya kartlara koyarım. Mutlaka onları da izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bu süreç hassas bir süreç. Ne kadar özenirseniz bence vize alma şansınız o kadar yüksek. Ben de elimden geldiğince size destek olmaya çalışacağım. Aklınıza takılan sorular olursa da mutlaka aşağı yorumlara yazın. Bildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışacağım. Diğer bir konu da arkadaşlar istenmeden bilgi ve belge verilmesi. Bildiğiniz gibi zaten çoğu vize mülakatında belge istenmiyor. Hatta çoğu belge bakılmıyor bile. Yani elinize getirip götürüyorsunuz. Ama tabii ki her zaman yanınızda olsun o belgeler. Eğer siz mülakatı yapan kişiye istemediği halde belge verirseniz bu hoş olmuyor açıkçası. Kötü bir intiba uyandırıyor. O yüzden size ne soruluyorsa ona cevap verin. Eğer bir belge istenirse onu verin. Direkt işte bu benim tapum, bu benim işte arabam var, evim var. Bunları işte veya şu kadar maaş alıyorum diye gözüne sokmayın yani <laughs> açıkçası. Çünkü yani düşük maaş alıp vize alabilen de var. Hani çok iyi yerlerde olup, çok iyi pozisyonlarda olup vize alamayan kişiler de var. O yüzden sakin, relax olun. Akışına bırakın. Sizden ne istiyorsa, ne soruluyorsa onu cevaplamaya çalışın. Yavaş yavaş videoyu da toparlayayım. Bir başka madde de benim kendi şahsi mülakatımda da gördüğüm olaylardan birisi vize memuruyla tartışmak. Arkadaşlar o kişiler zaten orada saatlerce çalışıyor ve binlerce insanla mülakat yapıyor. Bir de siz onlarla münakaşaya, tartışmaya girerseniz ya bu kesinlikle bence kendi şahsi görüşüm büyük ihtimalle red almanıza sebep olacak davranışlardan birisi. Dediğim gibi kendi mülakatımda da gördüm. Bir kişi bütün belgelerini sundu. İşte her şeyini kanıtladı. İşte diyor ki benim belgelerim var, şunlar var, bunlar var. Her şeyi ispatlıyorum. Niye vize vermiyorsunuz gibi tartışmada bulundu. Bu gerçekten hoş olmayan bir durum. Vize memuru zaten böyle direkt böyle böyle yapmaya başladı artık. Hiç hani muhatap bile olmamaya başladı. Cevap bile vermedi. O yüzden kesinlikle bir tartışmaya veya münakaşaya girmeyin. Eğer artık red de alsanız, kabul de alsanız orada artık yapabileceğiniz bir şey yok. Çünkü orada red verdiyse artık size kabullenmek düşüyor. Yani yapılacak bir şey yok. Uzun lafın kısası sizin vizeyi alıp Amerika'ya gidip geri döneceğinizi ispatlamanız lazım. Eğer memur sizin hal ve hareketlerinizden, davranışlarınızdan, işte konuşmanızdan, üslubunuzdan şüphelenirse zaten vizeyi vermiyor, red alıyorsunuz. O yüzden sakin olun. Yani gergin olmaya, panik olmaya gerek yok. Bu çünkü sizin hem sesinize yansıtıyor, hem vücudunuza yansıtıyor.
Jestlerinizi, mimiklerinizi yansıyor. Sakin olun ve memurla göz teması kurarak onunla koordineli bir şekilde soru cevap şeklinde kısa kısa cevaplar vermeye çalışın. Siz elinizden geleni yapın kardeşlerim. Elimden gelince ben de sizlere destek olmaya çalışacağım. Sorularınız varsa dediğim gibi aşağıda yorumlara yazın. Eğer videomu da bilgi verici ve faydalı bulduysanız sizden sadece tek istediğim kanala abone olmanız ve ihtiyacı olan kişiler varsa videoyu onlarla paylaşmanız ki ben de size bu tarz faydalı içerikler üretebileyim, sizlere yardımcı olabileyim. Benim demek istediklerim şimdilik bu kadar. Eğer farklı konularda video yapmamı istiyorsanız onu da aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum. Amerika ile ilgili diğer videoları da kartlara bırakıyorum. Aşağıda link olarak bırakacağım. Onları da mutlaka göz atmayı unutmayın dostlar. Allah'a emanet, kendinize mukayyet olun. Sevgiler, selamlar.